Bir önceki videomda daha fazla fark ettim ki video çekerken bağırıyor, kameraya karşı haykırıyorum. Oysa zaten düzgün bir şekilde sesim kaydolsun diye bir mikrofon almıştım. Tamam, bundan sonra artık bağırmadan, sakince ama yine de enerjik bir şekilde video çekmeye çalışacağım. Bunu yapmamın en büyük sebeplerinden biri de nefes alışverişimin kontrolsüz olması. Nefesimi kontrol edememem. Tabii bir de birçok defa takılıp cümleyi tam doğru söyleyemediğim için tekrar tekrar etmem ve sıkılmam ve bağırmam da. Her neyse, bu videoda Yüzüklerin Efendisi dizisi hakkında konuşacağız. Amazon Prime dün akşam saatlerinde bu dizinin ismini resmi olarak duyurduğu bir video yayınladı. Esasında bir kalıbın üzerinde lakin en başta sanki oyrukların içinden lavlar geçiyormuş gibi bir zan veren görüntüler neticesinde dizinin ismi açıklanıyor. Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri. Ayrıca sonrasında dizinin isminin İngilizcesinden başlayıp aralarında Türkçesinin de olduğu muhtelif lisanlarda ve en son Elfçesi gösterildi. Daha evvel duyurulduğu üzere dizi Orta Dünya'nın ikinci çağında, güç yüzüklerinin dövüldüğü zamanlarda geçecek. Yüzüklerin Efendisi filmlerinde olduğu gibi dizinin çekimleri Yeni Zelanda'da yapıldı. Üstelik Game of Thrones'tan bile daha fazla bütçeye sahip olan dizinin sadece birinci sezonuyla kalınmayacak. İkinci ve belki üçüncü sezonları da gelecek. Bazı yan dizilerin de yapılacağı söyleniyor. Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri 2 Eylül'de Amazon Prime'da gösterime başlayacak. Dizinin hikayesiyle alakalı daha evvel bir açıklama yapılmıştı. Beyaz Perde'den okuyorum. Ocak 2021'de yayınlanan dizinin resmi özeti şu şekildeydi. Yani bir sene önce. Göreceli bir barış zamanında başlayan dizi uzun süredir korkulan Orta Dünya'daki kötülüğün yeniden ortaya çıkışıyla yüzleşirken hem tanıdık hem de yeni bir karakter topluluğunu izliyor. Dumanlı dağların en karanlık derinliklerinden, Elf başkenti Lindon'ın görkemli ormanlarına, nefes kesen ada krallığı Numenor'a ve haritanın en uzak noktalarına kadar giden bu krallıklar ve karakterler uzun zaman sonra yaşayacakları miraslar oluşturacaklar. Çok iyi okumadım mı? Şahsen Yüzüklerin Efendisi'ni tekrar tekrar seyretmiş olsam da seriye, daha doğrusu evrene karşı tam bir bilgi sahibi değilim. Yani kendimi sadece izleyici gibi görüyorum. İçinde değilim. Bu sebeple Yüzüklerin Efendisi'nin kitaplarını okumaya karar verdim. Hatta şimdi kitabı sipariş dahi verebilirim. Kitabı beklerken bir Yüzüklerin Efendisi maratonu da iyi gider. Bu videoyu Orta Dünya hakkında müthiş bir bilgiye sahip olduğum için değil, sizlerle birlikte bunu tartışmak, içine girmek için yaptım. Bu sebeple lütfen fikirlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında benimle paylaşmaktan geri durmayınız. Video hoşunuza gittiyse ve daha fazla Yüzüklerin Efendisi videoları çekmemi istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone değilseniz YouTube kanalıma da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Çeşitli videolar çekiyorum. Belki hoşunuza gider ve abone olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.